Merhaba. Önceki bölümümüzde hazırladığımız ve Hello World örneğini yaptığımız Node-RED sisteminde basit bir uygulama yapacağız. Bu uygulamamızda Raspberry Pi cihazımızın işlemci sıcaklığını okuyup bunu görselleştireceğiz. Node-RED sisteminin en büyük artısı olarak gösterebileceğim olan dashboard sistemi normalde standart kurulumda olması gerekmektedir. Ancak kontrol etmek için en kolay yöntem olarak buradaki Common'la başlayan mevcut kütüphaneye bakacağız. Eğer sizde de bu node'lar ekrandaki gibi yoksa kütüphane yöntemi ile bunları eklememiz gerekmektedir. Bunun için sağ tarafta bulunan üç çizgi butonuna basarak Manage Palette kısmına tıklıyoruz. Burada bizim mevcut yüklü olan kütüphanelerimiz veya paletlerimiz gözükmektedir. Yeni bir kütüphane ekleyeceğimiz için buradaki Install bölümüne geliyoruz. Install bölümü internet üzerinden indirebileceği kütüphaneleri arayıp ve bunları yükleyebildiğimiz bir arayüz. Burada Dashboard yazarak çıkan sonuçlardan Node-RED Dashboard öğesini seçip yükleyeceğiz. Bunun için buradaki Install düğmesine basmamız yeterlidir. Bize bir onay kutusu çıkartacaktır. Burada da Install deyip yüklemesini bekliyoruz. Yükleme süresince burada bir animasyon oynatacaktır. Yüklememiz bittiği zaman bu şekilde bir uyarı gösterecektir. Yüklü olan node'larımızı kontrol etmek için buradaki kapat seçeneğine basıp buradaki node'larımıza bakıyoruz ve dashboard node'larımızın burada yüklenmiş olduğunu görüntülüyoruz. Bu sayede bir kütüphanenin nasıl yüklendiğini görüntülemiş olduk. İşlemci sıcaklığını görüntülemek için Raspberry Pi terminal üzerinde bir komut yazacağım ve bu komutun nasıl işlediğini size göstereceğim. Komutumuz bu şekildedir. Bu komutu yazıp Enter tuşuna bastığımız zaman bize işlemcinin mevcut sıcaklığını santigrat cinsinden göstermektedir. Node-RED üzerinde de aynı işlemi terminal üzerinden yapabilmek için exec node'unu kullanmamız gerekmektedir. Exec node'unu flow üzerine bıraktığımız zaman ve buradaki kitap düğmesine bastığımız zaman bu node'un nasıl çalıştığıyla alakalı birçok bilgi gelmektedir. Bu node'u tetiklemek için inject node'unu kullanacağız ve sonucunu görüntüleyebilmek için bir debug node'u kullanacağız. Inject node'unu exec node'unun girişine ve exec node'unun en üst çıkışını da debug node'unun girişine bağlıyoruz ve debug sayfamızı açıyoruz. Exec node'umuzun ayarlarına girdiğimiz zaman komutumuzu ve parametrelerimizi yazacağımız bir arayüz çıkmaktadır. Komutumuzu ve parametremizi bu şekilde yazıyoruz ve Done düğmesine basarak bunu kapatıyoruz. Deploy düğmesine bastığımız zaman programımız yüklenmiştir. Inject node'unu tetiklediğimiz zaman Aynı terminalde olduğu gibi sonuç olarak gönderdiğini görebiliyoruz. Ancak bizim burada yapmak istediğimiz sadece kırk iki nokta dört değerini alabilmektir. kırk iki nokta dört değerini alabilmek için buradaki text'i işlememiz gerekmektedir. Bu manipülasyonlar için fonksiyon nodunu kullanıyoruz. Fonksiyon nodunu regen C M D'den sonra kullanıp bunun da çıkışını payload'umuza bağlıyoruz ve bu aradaki bağlantıyı siliyoruz. Şu anda inject nodundan tetiklenen komutumuz exec nodunda işlenip daha sonra fonksiyon nodunda manipüle edilip buradaki debug sayfasına yönlendirilecektir. Bunun için fonksiyon nodunda bazı programlar yazmamız gerekmektedir. Node-RED sisteminde inputlar ve outputlar M S G olarak gösterilmektedir ve bir JavaScript objesi olarak gelmektedir. Bizim burada kullanacağımız M S G nokta payload kısmı kırk iki nokta dört derece olarak gözükmektedir. Burada şöyle bir program yazmamız lazımdır. Bu şekilde programımızı yazdıktan sonra Done düğmesine basıp daha sonra Deploy düğmesine basıp devreye girmesini sağlayacağız. Ancak bu programın biraz açıklamak istiyorum. Bir S T R değişkeni tanımlıyoruz ve bu S T R değişkenine M S G nokta payload değerini aktive ediyoruz. Bizim M S G nokta payload değerimiz böyle bir text'ti. Çıkışına yönlendireceğimiz M S G nokta payload'a bu değişkenin içindeki ara metini alıyoruz. Buradaki bu fonksiyon sayesinde beşinci karakterden sonra dört karakter daha okumasını söylüyor. Yani burada beşinci karakterimiz bizim eşittir işareti. Sonraki dört karakter ise dört iki nokta dokuz ve bunu çıkışına mesaj olarak iletmesini istiyoruz. Done deyip deploy olarak bastığımız zaman ve inject nodundan tetiklediğimiz zaman sonucumuzu burada yine bir string olarak ama bir sayı olarak almaktayız. Şimdi bu yazılımımızın görselliğini de sağlamamız gerekli. Sadece bu arayüzden değil, Node-RED'in dashboard arayüzünden de bunu görüntülemek istiyoruz. Sol taraftaki node'lardan dashboard kısmına geldiğimiz zaman üç tane değişik node seçerek bunu görselleştirmek istiyorum. Bunlardan bir tanesi Gauge nodu, diğeri chart nodu, diğeri de text nodudur. Bunları istediğimiz sırada yerleştirebiliriz. Bunları eklediğimiz zaman şimdiye kadar eklediğimiz node'lardan farklı olarak kırmızı üçgene sahip olduklarını görüyoruz. Bu bize nodumuzun ayarlarında bir terslik olduğunu göstermektedir. Bu durumu düzeltmek için örnek vermem gerekirse text noduna çift tıkladığımız zaman yeni bir grup eklememiz gerektiğini söylemektedir. Ve bu kısım kırmızı olarak gözükmektedir. Dashboard yapısında üç aşamalı bir yapı vardır. Sayfalar, gruplar ve node'lar. Sayfaların içinde gruplar vardır. Gruplar da node'lara sahiptir. Şimdi bu grubu eklememiz için sağında bulunan kaleme tıklıyoruz. Ve bu bize yeni bir sayfamızın, yani tabımızın olmadığını göstermektedir. Yeni bir tabı da eklemek için buradaki kalem işaretine tıklıyoruz. Ve bu yeni tabımıza varsayılan olarak Home adını vermekte. Ben bu isimden memnunum. Böyle bir sayfa yaratmak için Add düğmesine basıyorum. Grup ismini de Raspberry olarak değiştiriyorum ve Add düğmesine basıyorum. Bu şekilde drop-down listemize baktığımız zaman Home sayfasının içindeki Raspberry grubunun oluşturulduğunu görüyoruz. Text nodumuzun etiketi için, açıklama kısmı için C P U sıcaklığı yazıyoruz.
Değer formatında sadece M S G nokta payload çift süslü parantez içerisinde ve sonuna santigrat cinsinden göstermek için C işareti koyuyoruz. Done düğmesine basıyoruz. Gördüğünüz gibi hem node'umuzun adı değişti hem de kırmızı üçgen kayboldu. Buradaki çıkan sonucu işleyebilmek için buradaki kutucuğumuzdan bunun girişine sadece bir çizgi çekiyoruz. Text node'umuzun daha ayrıntılı özelliklerini görebilmek için buradaki bilgi sayfasına bakabilirsiniz. Aynı işlemleri diğer node'lar için de yapacağız. Örnek vermem gerekirse Gauge node'u, yani gösterge node'una çift tıkladığımız zaman burada grubumuzun otomatik olarak Home Raspberry içerisinde geldiğini görüntüleyeceğiz. Etiketimizi C P U sıcaklığı yapıyorum. Birimiminde C yazıyor. Ancak bu göstergemizin bir değer aralığı bulunmaktadır. Bu aralığı da sıfır ile yüz arasında belirliyorum. Göstergemizin rengi okuduğu değere göre değişmektedir. sıfırdan kırk dereceye yeşil, kırk ile altmış arasında sarı ve altmıştan yukarı sıcaklıklar için kırmızı göstermesini istiyorum. Bütün ayarları yaptıktan sonra Done düğmesine basıyorum. Chart node'umuz bizim geriye dönük dataları gösterdiğimiz bir çizgi grafiği vermektedir. Buna çift tıkladığımız zaman grubunun otomatik olarak Home sayfasının içindeki Raspberry grubunda olduğunu görüyoruz. Etiketine C P U sıcaklığı yazıyorum. Done düğmesine basarak kaydediyorum. Fonksiyondan aynı çıkışları bu kısımlara bağlayarak programımızın devreye girmesini sağlayacağım. Bunun için buradaki deploy düğmesine basıyorum. Herhangi bir sorun olmadan yüklendiği zaman bu şekilde bir uyarı verecektir. Dashboard'umuzun görüntülenmesi için yeni bir sekme açıyorum. Adresimizi yazıyorum. Sayfamızın adresi aynı Node-RED'e girdiğimiz sayfa gibi bin sekiz yüz seksen portu slash U I yani User Interface, kullanıcı arayüzüdür. Dashboard'umuz gözükmektedir. Gördüğünüz gibi Home sayfası içerisinde, Raspberry grubu içerisinde C P U sıcaklığının dashboard'u, C P U sıcaklığının grafiği ve C P U sıcaklığının text'i gözükmektedir. Ancak herhangi bir değer görmemekteyiz. Bunun sebebi Node-RED'in tetikleme usulü çalışmasıdır. Bunu gösterebilmek için Inject node'umuzun solundaki kutucuğa tıklıyorum ve tekrar dashboard'uma bakıyorum. Gördüğünüz gibi C P U sıcaklığı burada bir değer olarak gözükmekte. Burada da bir değer olarak gözükmekte ve grafiğimizde bir nokta olarak gözükmektedir. Ancak bunun devamlı olarak okumasını istememiz normaldir. Bunun için inject node'umuzun ayarlarına girmemiz gerekmektedir. Inject node'umuzun ayarlarına girdiğimiz zaman inject ettiği parametreleri görmekteyiz. En altta da repeat kısmını görmekteyiz. Repeat kısmında birçok seçenek bulunmaktadır. Ben intervali seçiyorum ve her beş saniyede bir bu işlemin çalışmasını istiyorum. Done dediğimiz zaman inject node'umuzun sağında bir tekrarlama işareti görmekteyiz. Bunu deploy ettiğimiz zaman artık bundan sonra otomatik olarak C P U sıcaklığını okuyup burada gösterecektir. Evet, ikinci sıcaklığı da okumuş durumda. Üçüncü sıcaklığı da okumuş durumda. Son olarak göstereceğim şey buradaki arayüzümüzün renk skalası.
Gördüğünüz gibi beyaz arka plan oldukça güzel gözükse de gözü bence yormakta. Bunun için buradan dashboard kısmına geldiğimiz zaman dashboard ayarlarını görmekteyiz. Burada gördüğünüz gibi her sayfayı, her grubu ve her grup içerisindeki notları görüntülemekteyiz. Buradan örnek vermem gerekirse C P U sıcaklığının text değerini en üstte buradan mouse'umun sol tuşuna basarak sürükleyerek halledebilirim. Renk skalasını değiştirmek için tema kısmına gelip stili dark olarak seçiyorum ve deploy düğmesine basıyorum. Dashboard öğemizi geldiğimiz zaman karanlık bir modun devreye girdiğini görebiliriz.